Fenerbahçe'de iki yıldızın menajerleri İstanbul'a çağrıldı. Mourinho'dan önemli talep. İsmail Yüksek'e dev talip. Jose Mourinho'nun talepleri doğrultusunda kadro planlamasına devam eden Fenerbahçe, Ryan Kent'le yollarını ayırmıştı. Sarı lacivertli ekip, iç transferde sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan iki yıldız için de harekete geçti. Sarı lacivertliler, sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan İrfan Can Kahveci ve Bright Osayi Samuel'e yeni kontrat imzalatmak için kolları sıvadı. Her iki oyuncunun da talipleri var. Özellikle İrfan, milli formayla sergilediği performansın ardından birçok takımı peşine takmış durumda. Yönetim, yıldızlarını kadroda tutmak için harekete geçti. İki futbolcunun menajerlerinin de görüşmeler için İstanbul'a davet edildikleri öğrenildi. İrfan'ın temsilcileri Samuel'in menajeri, önümüzdeki hafta masaya oturulması bekleniyor. Her iki futbolcu da yeni kontrata imza atmamaları halinde, bir Ocak'tan itibaren yeni sezonda geçerli olmak üzere istedikleri takımla anlaşma sağlayabilecek. İrfan şu anda senelik yaklaşık on beş milyon kazanıyor. Milli Yıldız'ın maaşının yıllık elli milyon seviyesine çekilmesi bekleniyor. Samuel'in ise altı yüz bin euro olan ücretinin iki buçuk milyon euroya çıkartılmasını talep ettiği öne sürüldü. Ancak yönetim, Nijeryalı futbolcuyla bir buçuk milyon eurodan anlaşmak istiyor. Sarı lacivertliler, iki oyuncuyla da yeni sözleşme imzalayıp, tamamen saha içine odaklanmalarını istiyor. Mourinho'dan önemli talep. İlk olarak pazar günü deplasmanda Samsunspor maçıyla başlayacak süreç Manchester United ve Bodrumspor karşılaşmalarıyla devam edecek. Ardından Trabzonspor ve A Z Alkmaar deplasmanları gelecek. Bu maçlardan alınacak sonuçlar, Fenerbahçe'nin belki de Süper Lig ve Avrupa'daki kaderinde belirleyici rol oynayacak. Bu nedenle teknik direktör Mourinho, takımla yakından ilgileniyor. Milli aranın sona ermesiyle birlikte on üç oyuncu takıma geri döndü. Bunların içinde İrfan Can gibi moralli dönenler olduğu gibi zorlu bir yolculuk yapan Osayi ve tartışmalı bir kırmızı kart gören Livakovic de var. Teknik heyet tüm takımdan milli takım haftasını bir an önce geride bırakmalarını ve zorlu sürece konsantre olmalarını istedi. Mourinho'nun bazı oyuncularla birebir görüşmeler de yaptığı, özellikle Samsun deplasmanında sahaya yüksek motivasyon ve güvenle çıkılması için yoğun uğraş verdiği bildirildi. İsmail Yüksek'e dev talip. Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'nin yeni sözleşme imzalamak istediği İsmail Yüksek için Avrupa'nın dev kulübünün harekete geçtiği ortaya çıktı. Sarı lacivertli takımdaki geleceği henüz netlik kazanmayan İsmail Yüksek için ara transfer döneminde gelişmelerin yaşanabileceği vurgulandı. Fenerbahçe forması giyen İsmail Yüksek'e Atletico Madrid'in yanı sıra Roma ve Benfica'nın ilgisinin bulunduğu aktarıldı. Atletico Madrid'in sezon başındaki transfer döneminin son gününde kiralama teklifinde bulunduğu İsmail Yüksek'in devre arasında ayrılabileceği kaydedildi.
İsmail Yüksek için en ciddi ilgilenen kulübün Atletico Madrid olduğu belirtildi. yirmi beş yaşındaki orta saha, bu sezon Fenerbahçe'de on bir müsabakada forma şansı buldu ve sekiz yüz on dokuz dakika sahada kaldı. İsmail Yüksek'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi yedide sona erecek. yirmi beş yaşındaki orta sahanın güncel piyasa değeri on dört milyon euro. Bursa Yıldırım altyapısında futbola başlayan İsmail Yüksek, daha sonra Gölcükspor'da oynadı. Fenerbahçe'nin iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu başında kadrosuna kattığı İsmail Yüksek daha sonra Balıkesirspor, Adana Demirspor ve Bursaspor'da kiralık olarak forma giydi. İsmail Yüksek, A Milli Futbol takımında on dokuz karşılaşmada süre aldı. yirmi beş yaşındaki orta saha, ay yıldızlı formayla bir gol atma başarısı gösterdi.